İzleyeceğiz tekrardan.
Arkadaşlar merhaba, bugün kağıttan nasıl çatpat yapılır onu göstereceğim. İlk kağıdımızı böyle düz ya böyle yapıyorsunuz, yatırıyorsunuz. İlk bir katladık.
Çıkıyoruz Rossi.
2 katladık. 3 tekrar katladık. Şimdi bak, burası ince kaldı, burası bayağı kalın oldu. Şimdi bunu
Üzülüyor tabii ki. Üzül
sağ tarafından basıp böyle yapıyorsunuz. Böyle oldu. Şimdi bunu böyle şu kalın yerlerden tutuyorsunuz. Böyle burayı şu ince yeri yukarı ittirirken kalın yeri de aşağı doğru çekiyorsunuz. Şimdi bu kısmını yere doğru tutup vuruyorsunuz. Şu an kamerayla yapamadım. Yapacağım direkt.
Yani burada bir anda bir kaos, galeyana geldik resmen.
Ve işte böyle ses geliyor.
Böyle bir şey olamaz. Şimdi Firmino. Sağda Chiesa. Chiesa sıyrıldı.
Çok güzel. Çok kullanışlı.
Abi vermiyor topu adam. Adam topu vermiyor. Artık arkadaşlarını aradı yanına.
Şimdi
İstiyor. Kime verecek oğlum bu adam pasını? Şöyle oynadı. Çok güzel.
izleyenlerde kulak kanaması olabilir.
Vlahovic bir daha ver şöyle pas.